Kepez Kordonu'nda komünistlere rastladım. Yıllar sonra bayağı kalabalık ve genç komünistler de var. Eftal Hoca'yı herkes zaten tanıyor. Çanakkale'de Doktor Eftal emekçi dostudur. Kepez Belediye Başkan adayı Türkiye Komünist Partisi'nin. Neydi hocam isminiz?
Hüseyin Durmuş ismi.
Evet.
Kepez Türkiye Komünist Partisi Belediye Başkan adayım ben. Ranta talana karşı belediyecilik yapıyoruz. Bu nedenle de desteğinizi bekliyoruz.
Efendim siz belediye meclis üyesisiniz.
Evet, Nevin Aslan.
Evet, adayısınız. Evet.
Türkiye Komünist Partisi Belediye Meclis Üyesi adayım ben. Türkiye'deki siyasetin içinde var olan zübüklerden kurtulmak adına bize Türkiye Komünist Partisi ranta, talana karşı çıkmak için var gücümüzü alanlardayız. Ülkemizi çok seviyoruz ve memleketi haramilere bırakmayacağız diyoruz.
Teşekkür. Peki doktorum, nasıl tepkiler? Halkın tepkisi nasıl sizin?
Valla biz olumlu tepkiler alıyoruz. Herkes bir arayış içinde. Doğru yeri bulmaya çalışıyorlar. Biz de kendimizi tanıtıyoruz. Komünist belediyeci ne olması gerektiğini, ne olduğunu.